Şube başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Merkez Başkanımız Sayın Ercan Ceylan'ı kürsüye davet ediyorum. Başkanım buyurun.
Önceki dönem TÜRMOB Başkanımız, İstanbul Odası Yönetim Kurulu üyelerimiz, şube başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri, dernek şube başkanlarımız, önceki dönem şube başkanlarım, Türk Eğitim Vakfı Genel Müdürü, Ticaret Odası temsilcimiz, CHP temsilcimiz, kamu kurum temsilcileri, Sayın Ataşehir, Kadıköy, Ümraniyeli meslektaşlarım, değerli basın, Uyumsoft yetkilileri, Genel Merkez ve kurullarımız adına ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle anlamlı bir günde bu kahvaltıyı organize ettikleri için Kadıköy Şube Başkanıma ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum. 23 Nisan 1920, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün Atatürk tarafından Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bu vesileyle Atatürk silah arkadaşları ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Demokratik, hür, bağımsız, laik cumhuriyetten yana olduğumuzu her zaman ifade ettik. Cumhuriyet değerlerinden ve laiklikten kopuldu son dönemde. Yeniden cumhuriyet değerlerine ve laikliğe dönmek gerekmektedir sevgili arkadaşlar. Çocuklar geleceğimizin, umutlarımızın, hayallerimizin güvencesidir. Onlara daha iyi bir çevre, daha iyi bir dünya, barış ve sevgi bırakmalıyız. Onlar bizlerin yarınlarıdır. Narin kızımızın başına gelenler hepimizi derinden üzmüştür. Bu kötü yönetimin bir sonucudur. Her çocuk korunmaya muhtaçtır. Çocuklar için pozitif tedbirler alınmalıdır. Hukuki terimler oluşturulmalıdır. Bir diğer konuda kadınlarımız, kadın cinayetleri devam etmektedir. Aynı şekilde kadınlarımıza da annelerimizi de korumaya almak durumundayız. Pozitif ayrımcılık yapılmalı ve hukuki tedbirler alınmalıdır. Bir diğer konuda kayyumlara dernek olarak karşıyız. Sivil toplum örgütlerinde, yerel yönetimlerde ve diğer kurumlarda seçimle görev verilen kişiler, yani seçilmiş insanlar verilen hür, demokratik, bağımsız oyları temsil etmektedirler. Bu nedenle seçim hukukunun uygulanması gerekmektedir.
Ülkemizi yönetenlerin aldıkları yanlış kararlar neticesinde sosyal, siyasal, ekonomik alanlarda krizler oluşmuştur. Bu krizlerin sonucunda toplumda yolsuzluk, yoksulluk, yozlaşma ve yalnızlık artmıştır. Ülke kaynakları heba edilmiştir. Son yaşadığımız 19 Mart olayında 50 milyar dolara yakın bir kaynağımız heba edilmiştir. 2025 bütçesi tamamen vergilerle oluşturulmuştur. Vergiye ve kaynağa ihtiyaç vardır. Malumunuz son günlerde kurumlar vergisi beyanları ile ilgili sürekli müşterilerimize yazılar gelmektedir. Matrahların arttırılması istenmektedir. Bu da kaynak arayışlarının bir sonucudur. Savaşlar kötüdür. Çocuklar ölmektedir. İsrail-Filistin savaşı soykırıma dönüşmüştür. Savaşta masum çocuklar, kadınlar ölmektedirler. Savaşların bir an önce son bulması gereklidir. Dünyamızda iklim felaketi yaşanmaktadır. Arz talep dengesi bozularak enflasyon oluşmakta ve ekonominin daha da bozulmasını sağlamaktadır. Toplumumuzda eğitim çok önemlidir. Eğitim yuvalarındaki öğretmenlerimizin hakları korunmalıdır. Eğitim sayesinde bilgili, sağlıklı topluma faydalı bireylere ve çocuklar yetiştirebiliriz ve geleceğimizi onlara emanet edebiliriz. Bir diğer konuda enflasyon muhasebesi ile ilgili bir iki cümle yapmak istiyorum sayın katılımcılar. Enflasyon düzeltmesi sebebiyle çalışmalarımız vakit almaktadır. Bu nedenle kurumlar vergilerinin uzatılması gerekmektedir. Tabii ki bunun bedelini de meslektaşlarım almalıdırlar. Bunu her seferinde ifade ettik biz. Ayrıca mesleğimizin temel yasası olan 3568 sayılı yasa değiştirilmeli ve güncellenmelidir. Daha anlaşılır, daha temsilde adalet, yönetimde adalet, vesayet makamından ayrıştırılmış tek unvan, tek meslek olarak günümüz koşullarına, yeniliklerine uymalıdır. Bizlerin burada bir araya gelmesi mesleğimiz sayesindedir. Meslekte her zaman değişim ve yenilikler olacaktır. İktisadi hayat sürdükçe mesleğimiz sürecektir. Gelecekte kağıtların kalkacağı, yapay zekanın gündemde olacağı bir süreçte mesleğimizin gelişmesi, ilerlemesi yolunda bilgi, eğitim, teknoloji, uzmanlaşma ve dijitalleşme gelmektedir. Kurumsallaşma şarttır. Burada lokomotif olan İstanbul Odası ve eğitimlerimize katılmak önemlidir. Eğitimlerin yadsınamaz olduğunu hepimiz görmekteyiz. Sizler yalnız değilsiniz. Bizler yalnız değiliz. Tersine önemli ve çok değerlisiniz. Bilgi güçtür. Örgütlü gücümüzle, grubumuzla, derneklerimizle, paydaşlarımızla, teknolojiye, dijitalliğe uyumumuzla, yeniliklere uyumumuzla çok güçlü, en güçlü meslek mensubuyuz. Bizi yalnızlaştırmalarına asla izin vermeyelim. Biriz, birliyiz. Dernek olarak her zaman yanınızdayız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Bugüne katkı sunan şube başkanım, şube yöneticilerim ve siz değerli meslektaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Afiyetler olsun. Sağ olun.